Evet, değerli canlarım. Nerede o benden böyle kaliteli kuş? Abi kalk dedin mi kalkacak, parlağa çekilettin mi? Böyle ikiletmeyecek. Desen dedin mi desen. Boy dedin mi boy. Şöyle balyoz kafa abi. Orijinal balyoz kafa. Neye çift biliyor musunuz arkadaşlar? Çok kaliteli bir kuş. Vallahi billahi dişisi de haftasını şaşırmaz yumurtluyor abi. Allah'ım esirgesin abi. Allah'ım esirgesin. Al abi. Al. Allah'ım esirgesin. Var mı abi bu kuşlar isteyen? Yaklaş yaklaş. Yaklaş kamerama. Şu kuşun boyunu posunu bir göster ya. Bir göster abi ya. Şunu bir göster ya vallahi için ya. Abim benim bakın. 0531 896 74 19 İsteyene Şam'ı çitimiz. Tutma mı istiyorsunuz baba? Zıpkın gibi mi? Şöyle mi abi? Boynu kobra gibi mi olacak? Şöyle desenli mi olacak? Şöyle baştan tek bozuklu abi. Şurada da bozuğu yok. Bu bir. Bu bir abi. Aha. Kalite istiyorsunuz değil mi? Kalite. Alın size kalite. Baba. Alın size kalite. Öncü mü istiyorsunuz? Yumurta dolu. Dolu boşu. Şöyle üç baş bak. Baştan üç bozuklu. Şuradan da abi bak baştan böyle iki tane içten bozu beyazı var. Şöyle Allah'ım esirgesin. Öncü mü? Yumurta darit. Dolu boşu olmayacak mı? Gel baba. Gel sana öncünün kralını vereyim. Bu bir. Şununla beraber iki abi. Bak iki. Bak gör abi. Gel. Öncü mü istiyorsun? Allah'ım esirgesin. Buna alıcı vurmuştu arkadaşlar. Çok yükseklerde alıcı vurmuştu. Bakın dikilmiş. Yalnız bu şurada şöyle bir durumu var. Bilginiz olsun. Alın uçurun ya. Alın uçurun abi. Alın uçurun. Allah'ım esirgesin abi ya. Kameraman yemin ediyorum kuşlar güzel ya. Bak hele. Alın abi. Alın bu üç. Al abi. Gel abi gel gel. Daha var abi daha var. Aha. Şöyle abi. Cülüklerime böyle var ya yukarılarda böyle bir gezdirecek. Şöyle kalk dedin mi kalkacak. 10 defa 20 defa üst üste kaldıracağım. Lan şöyle güzel böyle bir koyu bir mavili. Allah'ım esirgesin bak Allah'ım esirgesin. Hafif boru patik çok güzel abi. Bu kuşu gelin abi. Alın size eğitmen. Alın abi. Biter mi abi? Bitmez abi bitmez. Tutmanın kralı. Tutmanın kralı. Sahibi kimse bana ulaşsın. Bak abi burada ne yazıyor abi ayağında? Ha, Aşkan. Aşkan yazıyor baba. İsmi Aşkan'mış. Çok güzel. Demir halkı. Bak. Tutma abi. Tutma oğlu tutma. Orijinal oğlu orijinal. Çok güzel bir desen. Allah'ım esirgesin. Ama kamerama şu küpeleri şuradaki bu mıskası da çok güzel ha. Yemin ediyorum. Bak bu da güzel. Alın abi. Bunu da verebiliriz abi. Sıkıntı yok. Belki yok abi. Biz çok kaliteli bir arkacı istiyoruz diyenler. Alın size arkacının kralı. Çok yükseklerde öncünüz kaçsın. Allah'ım esirgesin. O parlağınızı var ya yemin billah ediyorum gelene kadar kanatları birbirine girecek. Arkacı oğlu arkacı abi. Arkacı oğlu arkacı.
Yine de söylüyorum bakın arkadaşlar. Yine de söylüyorum abi. Gel kamerama bunları bir çek abi. Öncü isteyene öncü, isteyene arkacı abi. Hepsi zıpkın gibi bak. Hepsi zıpkın gibi. Bizde ello cello tırro vırro kırro vırro yok abi. Tamam mı kameraman? Dön hele. Bak 0531 896 74 19. Bakın abi burada iki tane öncü var. Çok kaliteli bir arkacı var. 3-4 tane tutmam var. Kalite oğlu kalite abi. Tamam mı abi? Biz dilimizle konuşuyor baba. Orasıyla burasıyla konuşanlar bizi alakadar etmez. E çabuk arayın. E de haydi.